İstanbul Büyükşehir Belediyesi taksi, minibüs ve dolmuşlara %11 zam yaptı. Şimdi daha fazla ayrıntı için A Haber ekibinden Mehmet Nilüfer'e dönelim. Mehmet, nedir ayrıntılar?
Yenikapı Avrasya Gösteri Merkezi'ndeyiz. Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısı burada yapılıyor ve bu toplantıda en önemli iki başlık ele alındı. Bunlardan biri dolmuş taksi ve minibüslere zam meselesiydi ve o görüşme sonrasında oylama yapıldı ve oy çokluğuyla minibüs, taksi ve dolmuş ücretlerine %11 oranında zam yapıldı. Esnaf odalarının daha yüksek bir zam talebi vardı. Fakat yıllık resmi enflasyon rakamında uzlaşıldı ve oylama sonrasında da oy çokluğuyla %11'lik zam yapıldı. İşte görüyorsunuz, şu anda da ikinci önemli başlığı konuşuyorlar. Ben ücretlerle ilgili ayrıntıları verirken en azından siz de toplantıdaki son durumu görmüş oluyorsunuz. Bu kapsamda minibüslerde en kısa mesafe 2 lira 50 kuruştan 2 lira 75 kuruşa, en uzun mesafe de 3 lira 70 kuruştan 4 liraya çıkarıldı. Yine taksilerde de açılış ücreti 5 liradan 5 lira 55 kuruşa yükselirken elektrikli motor kullanan araçların açılışı 5 lira 75 kuruştan 6 lira 38 kuruşa çıkartıldı. İstanbullulara sevindirici bir haber de geldi. İstanbul kart ücretlerine zam yapılmaması kararı yine alındı bu toplantıda. Şu an görüş belirtilen ikinci önemli konu İstanbul'daki toplamda 1000'e ulaşan minibüs ve dolmuşların taksiye çevrilmesi meselesi. Şu an onu tartışıyorlar ve birazdan da oylamaya geçecekler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi yaptığı araştırmalar sonrasında 750 minibüsün, 250 de dolmuşun ihtiyaç fazlası olduğunu ve toplam 1000 dolmuş ve minibüsün söz konusu bu ihtiyaç fazlasının kurayla belirlenerek taksiye çevrilmesi teklifini getirdi. Şu an meslek odaları görüşlerini beyan ediyorlar. Taraftar olan da var, karşı çıkan da var ve yaklaşık 6-7 dakika sonra da oylamaya geçilecek. 1000 dolmuş ve minibüsün taksiye çevrilip çevrilmeyeceğine yönelik karar vermiş olacak.